Konuşmalarını yapmak üzere her ay İHH Bahçelievler temsilciliğinde konferansları ile bizlerle birlikte olan çok kıymetli, değerli hocamız Yasin Aydoğan'ı kürsüye davet ediyorum. Şehitlik ve şahitlik üzerine sözlerini söylemek üzere hocam buyurun.
Selamun Aleyküm. Muhterem Hazirun, burada çok değerli, önemli bir takım hususlara değinildi zaten. Ben de programın akışı içerisinde müsaadenizle kısa bir sunum yapmak istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnsanlar ikiye ayrılırlar. Bir ölenler, iki vefat edenler. Ölenler sıradan yaşamışlardır. Rastgele yaşamışlardır. Esen rüzgara kendilerini bırakmışlardır. İlkesiz, prensipsiz, düstursuz, mesajsız, Kur'ansız, kitapsız, peygambersiz bir hayatın zebunu olmuşlardır ölenler. Onun için hiçbir ideolojinin şehidi yoktur. Çünkü ideolojiler tek dünyalıdır. Tek dünyası olanın şehidi olmaz. Tek dünyası olanın şahidi olmaz. İki dünyası olanın şehidi ve şahidi olur. O yüzden iki dünyası olanın tek yüzü olur, tek dünyası olanın çok yüzü olur. Bakın tek dünyalılar ne kadar maskeli yaşıyorlar. Ne kadar maskeleri var. Hani hoca demiş ki, arkadaşlar pandemi var, maskelerinizi takın. Biri demiş ki hocam hangi yüzümüzü takalım? Hangi yüzümüze? Bu manada ölenler var, şahit ve şehit olanlar var. Tüm şehitlere selam olsun. Fakat şehitler de ikiye ayrılır. Bir, şehid-i zihayat, iki, şehid-i zimemat. Hayat sahibi şehitler var. Bir de ölmüş hayatıyla bu dünyaya şahitlik eden şehitler var. Peygamberlerin bazıları aleyhimusselam ecmaîn savaşta, kıtal zamanında, harpte, çarpışırken bir gazvede ya da bir seriyede vefat etmediler. Bunu biliyoruz. Hazreti Peygamber hasta yatağında vefat etti.
Şehit değil mi? Şehitlerin şahı, şehitlerin kralı tırnak içinde, şehitlerin padişahı, şehitlerin zirvesi, baş şehit. Ama Hazreti Davud, Roma savaş koridoru mensupları tarafından katledildi. O da şehit. O şehid zi memat, Hazreti Peygamber şehid zi hayat. İmam Cafer'in çok beni sarsan bir sözünü okudum geçen. Diyor ki, öyle bir mahkemeden korkun ki hakimi şahittir. Ben okuduğumda var ya tüylerim diken diken olmuştu. Ne kadar sarsmıştı beni. Öyle bir mahkeme ki hakimi şahit. Hiçbir hakim şahitsiz hükme varmaz. Varamaz. Savcının iddianamesine bakacak. Delillerine bakacak. İddianameyi okuyacak. Müdafaa makamının savunmasına bakacak. Şahit dinleyecek. Bilir kişinin mütalası alacak. Ondan sonra bir hükme varacak. Fakat mahkeme-i kübra farklı. Öyle bir hakim, şahide gerek var mı? Hayır. Bilir kişiye? Hayır. Deliller için bilir misiniz? Esmaullah'tan, Esma-ı Şerif içerisinden bir isim var. Eşşehid. Allah'ın isimlerindendir. Yani Rabbimiz şehittir. Yani şahittir. Şehit şahit demek. Biz Türkçe'de mesela yanlış kullanıyoruz. Yani yaşayan birisine Allah sana rahmet eylesin deseniz bozulur. Halbuki rahmeti Kur'an çok geniş kullanmış. Yaşayana da rahmet olsun. Biz mesela Türkçe'de bazı kavramları çok dar kapsamlı kullanıyoruz. Cezayı mesela biz daha çok olumsuz karşılık olarak kullanıyoruz. Kur'an cezauhum inde rabbihim derken cehennemi de ceza olarak ifade buyuruyor. Ceza karşılık demek. Bu manada şehit hayata şahitse şehittir. Şahit değilse şehit değildir. Size bir soru. Soframıza gelen envai türden yiyeceğe şahit misiniz? Çoğumuz şahit değiliz.
Portakalı görüyoruz. Muzu, kirazı, narı, elmayı, ayvayı, karpuzu, kavunu. İçimizden kaçımız şehadet ediyoruz? Allah'ım seni ne kadar tekbir etsem az. Tohum aynı, toprak aynı, su aynı, rengi farklı, kokusu farklı, tadı farklı, şekli şemaili farklı, tabiatı farklı, fıtratı farklı. Ya Rabbi ne muazzam bir kudretin sahibisin diyoruz. Kaçta kaçımız? Kaçımız şahidiz? Kaçımız gece ve gündüze şahidiz? Kaçımız varlığa şahidiz? Kaçımız Hazreti Peygamber'in hayatına şahidiz? Kaçımız Peygamber'in ahlakını yaşadığımız çağa taşıyoruz? Ve kezalike cealnakum ummeten vasatan litekunu şuhedâ'e alen-nas ve yekûne'r-rasûlü şehîden aleykum şehîdâ. İşte böylece biz sizi vasat bir ümmet kıldık. Neden ya? Biz orta bölümde gelen bir ümmet değiliz. Toplumsal süreç içerisinde ortalarda bir yer tutmuyoruz. Neden vasat bir ümmetiz? İ'tidal çizgisini koruyan, dengeli hareket eden, muvazeneli eylem ortaya koyan bir ümmet kıldık. Neden Allah'ım? Siz insanlara şahit olasınız, Peygamber de size şahit olsun diye. Hani bir rivayeti çok naklederiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öte alemde ümmetine şahitlik edeceğine dair bir hüsnü zannımız var. Fakat biz peygamberin ahlakı ile tezyin ve mücehhez olamadıysak, peygamber nasıl bize şahitlik edecek? Rabbimiz böyle bir şehadete izin verecek mi? Bunu sorgulamamız gerekiyor. O açıdan biz kelime-i şehadeti telaffuz ederken "E'lemu en la ilahe illallah ve e'lemu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu" demiyoruz. Bakın, ben bilirim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine bilirim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Muhterem hazirun, bilmek ayrı şey, şahit olmak ayrı şey. Onun için bilenler şahitliğe çağrılmazlar, görenler şahitliğe çağrılırlar.
Yani şehadetin en önemli, asıl ve asal şartı nedir? Orada hazır ve nazır olmaktır. O yüzden biz kelime-i şehadeti telaffuz ederken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyoruz. Bakın, şehadet ederim ki. Bu hangi parmak? İşaret parmağı. Şehadet parmağı. Biz aslında 8 milyarlık popülasyon içerisinde parmak izi aynı olan iki insan yok. Hepsi orijinal. Hepsi birbirinden farklı. İnsanlık popülasyonunun 120 milyar olduğu söylenir geçen. 120 milyar orijinal parmak izi. 120 milyar orijinal göz retinası, 120 milyar DNA orijinal. Hepsi birbirinden farklı. Yani Allah'ın şehadet parmağımla varlık evrağını imzalıyorum. Parmak basıyorum Allah'ım. Ben göklere şahidim. Ben yaratıcı olduğuna şahidim. Ben hayatın ve ölümün sahibi olduğuna şahidim. Ya Rabbi, ben bu dünyaya sahip olmaya değil, şahit olmaya geldim. Biz sahip olmanın mücadelesini mi veriyoruz, şahit olmanın mı? Ne dersiniz? Arsa yarışı, emlak yarışı, araç yarışı, yazlık yarışı, kariyer yarışı, statü yarışı, etki yarışı, yetki yarışı, rütbe yarışı. Biz sahip olmaya gelen bir toplum muyuz, şahit olmaya gelen bir toplum muyuz? İkincisini çok da söyleyemiyoruz. Çünkü hayatımız sahip olmaya gelmişiz gibi bir durum arz ediyor. O yüzden de şehitlik kavramını biz Türk toplumu olarak şöyle kullanıyoruz. Allah yolunda öldürülenler. Fakat Kur'an'da bir ayeti şöyle okuyanlar da var. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenleri ölüler saymayın. Onlara ölü demeyin. Onlar diridirler. Fakat siz bunun şuurunda değilsiniz buyuruyor. Bazı kıraat alimleri şöyle okurlar. Allah yolunda ölenleri ölü saymayın. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Onlar diridirler fakat siz bilmezsiniz.
İnsanları diriltenler var, yaşamış olduğu hayatı öldüren ve karartanlar var. İnsanları ihya edenler var, yaşadığı dünyayı terminatör gibi, yok edici gibi kullananlar var. Bakın yaşadığımız günlerde savaş koridoru kuranları görüyoruz. Rusya ve Ukrayna üzerinden. Emperyalist dünyanın şehidi olmaz. Emperyalist dünyanın şahidi de olmaz. Çünkü bütün İslam dışı yaşam biçimleri hep savaş koridorunun çabası içerisindedirler. Bir tek İslam barış koridoru kurmayı eksene almış bir yaşam biçimidir. Onun için de Kur'an 4 tane haram ay üzerinden 12 ayı haram telakki etmemizi talim ve terbiye etmiştir. Çok enteresan. Bakın Kur'an'da Eşhurul Hurum geçer. 4 ay. Haram aylar. Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce. Bu 4 ay üzerinden Rabbimiz dokunulmazlığın, can emniyetinin, mal emniyetinin, nesil emniyetinin, akıl emniyetinin ve din emniyetinin muhterem olduğuna işaret buyuruyor. Yani bir barış koridoru kurun, bütün insanlar bu koridorun havasını teneffüs etsinler. Bütün insanlar Allah'a kulluğun havasını solusunlar. Böyle bir öğreti var. Bu manada ben Mehmet Akif kardeşimi eskiden beri tanırım. Fakat Murat Can'ı vefat edince tanıdım. Ben şehid-i zihayat olanlara pek üzülmüyorum. Çünkü onların iki dünyalı olduklarını biliyorum. Çünkü onların Rabbimiz katında özel bir ödüle mazhar olacaklarını biliyorum. Çünkü onların arkalarında birçok şahit bıraktıklarını görüyor ve biliyorum. Ben kendi adıma şunu düşünüyorum. Acaba ben şahit bırakabilecek miyim? Muhterem hazirin, bazı mahkemeleri bir şahit kurtarır. Öyledir. Mahkemenin karar duruşmasıdır. Son anda kapıdan giren bir lehte şahit bütün mahkemenin akışını tamamen tersine çevirebilir. Ben oradaydım. Orada hazır ve nazırdım. Bu sanık tamamen masumdur.
Kendisine suç isnat edilmiştir, kesinlikle bu işe bulaşmamıştır diyen bir şahit çoğu zaman mahkemenin gidişatını tamamen tersine çevirmiştir. İnsanların şahitleri de ikiye ayrılır. Bir, lehte şahit olanlar, iki, aleyhte şahit olanlar. Burada bu değerli haziruna bir kardeşleri olarak şöyle bir tavsiyem olsun, son sözlerim. Lehinizde şahitler mi çok, aleyhinizde şahitler mi? Buna dair bir muhasebe yapın derim. Hepinizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Yasin hocamızı genelde biz bize çok dinledik, izledik ama böyle kürsüde ilk kez dinlemek nasip oldu. Sahiden muhteşem bir sunum yaptığını düşünüyorum. Rabbim ilmini bereketlendirsin, şahitlerini bol kılsın. Onu mahşerde kurtaracak kadar çok olsun inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler şahidiz. Yasin Aydoğan hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bu akşam burada bizlerle birlikte oldu. Evet, her ayın ilk haftası sizleri İHH Bahçelievler temsilciliğine bekliyoruz. Bu arada İHH Bahçelievler'in sosyal medya hesaplarını takip ederseniz bütün etkinliklerimizi oradan yakalayabileceğinizi ifade etmiş olalım.
Selamünaleyküm. Öncelikle yaptığımız kurban çalışmalarında Allah bize Pakistan'a gelmeyi nasip etti.
Aleykümselam.
Bu Pakistan'a gelme sürecinde bana bu yolu açan öncelikle Bahçelievler İHH Başkanı Hasan Epinaz abimize ve geri kalan teşkilat mensuplarına Allah razı olsun. Bu genç yaşta beni bu yollara sevk ettiğiniz için Allah sizden razı olsun. Ben sizden razıyım. Allah da sizden razı olsun. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Allah senden de razı olsun inşallah.